Riot League of Legends'taki değişiklikleri geri alıyor, topluluk kazandı. Riot Games League of Legends'ta para ver yoksa sürün olarak özetlenebilecek son değişikliklerle ortalığı karıştırdı. Ama oyuncular yeter diye ayaklanınca adeta geri vites yaptı. Oyundaki Hextech sandıkları geri geliyor. Şampiyonların Blue Essence maliyeti yarıya iniyor. Yani tüm değişiklikler resmen undo tuşuna basılmış gibi ortadan kalkıyor. Sosyal medya isyanları, boykot tehditleri ve otuz iki binden fazla imzaya sahip C E O'yu kovun dilekçesi sonrasında Riot herkesi mutlu edemedik diyerek adeta kuyruğunu kıstırmış durumda. Önceden çok fazla ödül var, sadeleşelim diye çoğu şeyi Battle Pass'e sıkıştırıp seviye atlama zevkini kullanıcılar için bitirmişlerdi. Bunun sonrasında yeni oyuncuların şampiyon alması imkansız hale gelmişti. Şimdi yeni yamayla her ekte on sandık ve anahtar, bunların sekizi ücretsiz Pass'ten, ikisi Honor'dan bulunurken şampiyonlar da yüzde elli indirimli hale geldi. Yani topluluk odaklı işlerde çok fazla para peşine düşenler genelde kaybediyor. Çünkü topluluğun hoşuna gitmiyorsa, istemiyorsa bunu yani bırakıyor, isyan ediyor, boykot ediyor. Riot da bunu deneyimlemiş oldu böylece.